Herkese selamlar, ben Lemoya ve bu videoda Limon SMP'nin yeni bir sezonuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yepyeni bir dünyadayız. Hemen şuradan odun alarak Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum çünkü şimdi size Limon SMP'nin bir önceki sezonuna, yani ilk sezonuna ne oldu onu göstermek istiyorum. İlk sezonun dünyası bu şekilde gördüğünüz gibi duruyor. Fakat artık bunun yerine yeni dünyada oynayacağız. Bu dünyada da böyle çok güzel yapılar vardı. Hatta böyle Star Wars'un en büyük gemisini bile yapıyordu Arda. Fakat ne yazık ki tam bitiremedi. Burada da Emir'in yaptığı böyle bir saray ve balkabağı var. Burası da yine bence baya güzel. Spawn'dan bile güzel hatta adamın base'i. Ve şimdi ikinci sezona başlamamızın şerefine bu evi artık patlatıyorum. Bakalım ne kadar büyük bir patlama olacak. Şöyle yaktım TNT'yi, uzaklaştım. Biraz kasıyor. Ve evet, ev yok oldu şu anda, gördüğünüz gibi evden eser bile kalmadı. Bu arada bir süredir de video atamıyordum. Bunun için de kusura bakmayın. O zaman hazırsanız yeni sezonla devam ediyoruz. Hemen şuradan odun alarak başlıyorum. Hasan merhaba.
Baltayı geri ver kardeşim.
Balta mı? Abi 2 saniye kullanayım.
<laughs>
Baltamı geri ver.
Abi 2 saniye kullanayım.
Baltamı geri ver.
2 saniye.
Kaskımı geri ver.
Baltamı ver.
Baltanı mı? Atla aşağı.
Sen neredesin Onur?
Ben işte buradayım abi.
Sen kaçtın mı oğlum? Abi zaten yemek yok, ne yapıyorsun ya? Az önce aşağı atladığımda altın tavşan etini yedim kanka.
Aa.
<laughs> Pişirip.
<laughs> Oğlum nasıl bir canisin sen abi, hiç koyun, et, inek bulamadın mı?
<laughs> Bulamadım kanka, gel istiyorsan.
Bende bir stack var. Ekmek.
Oh, ha ekmek tamam.
Abi bunları görüyor musun?
<laughs>
Yeni sürümde bunlardan kaç taneydi lan? 6 tanesiyle pouch yapabiliyorsun.
Abi şu caniliği gözümün önünden çeker misin?
<laughs>
Bu arada bu çiçekler çok güzelmiş arkadaşlar. Bunlardan toplayalım. Siyah tavşan doğuyormuş burada be.
Abi neden bu kadar ırkçısın abi?
Abi gel artık, vakit kaybettik.
Hepimiz aynıyız.
Abi
Irkçılık yapmayın.
<laughs> Köy nerede oğlum?
köyünü aldık. Köy nerede kanka biz bilmiyoruz.
Ha buldum tamam.
Şey.
Hasan takip et. Buldum. Oğlum biz yine çok yavaş bir başlangıç yaptık ya abi.
Lan oğlum bu adam gene creeper patladı.
<laughs> Oğlum yapma ya. Arda ban yiyeceğiz. Neyse yapamadın Allah'tan.
Nasıl yapıyorduk? Şöyle mi?
Aynen onu kıracaksın. Oh orada.
<laughs> Arda.
Bunu sil oğlum, bunu sil.
<laughs> Onur bir şu tarafa baksana kanka.
Budur.
Bir arkanı dön. Bir arkanı dön kanka. Bir arkanı dönmen lazım.
Oğlum.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Hadi gidelim oğlum. Ne yapıyoruz biz ya? Abi yarım saat oldu.
Şimdi ne yapalım?
Daha taş kazmam var. Oğlum şu düzlük çok güzel değil mi? Gelin şu düzlüğe gidelim.
Şu yere göle doğru değil mi? Göle doğru.
Ay göle doğru aynen. Şurada bir mağara varmış. Gelin girelim beyler.
Aşağıda. Ben göremiyorum aşağıyı.
Atla, su var. Su su su.
Hiçbir şey yok muymuş lan?
O sırada direkt onu...
Oha!
<laughs> Oha!
Oha!
Lan beyler. <laughs> Koordinat
Lan ne yaptın
Eşyaları çal,
verin bana.
oğlum?
eşyaları çal.
Koordinat verin bana.
Kanka nasıl at?
Demirimi geri ver.
<laughs> Demirimi ver.
Demirimi geri ver.
<laughs>
Videonuzu çekiyorum. Demirimi geri ver.
<laughs> Fesimi geri verir misiniz
Buradan mı abi?
<laughs> Bak.
beyefendi?
İlk kalkanı ben yapıyorum, sonra sen de yap kanka.
Tamam lan. Oh. Yardım yardım.
Oğlum bende yarım
Boran'a yardım. Boran ölmesin lan.
Abi Spider Jerky.
stack demir vardı.
Oha, bu nadir bir şey mi?
Spider Jerky nadir oğlum.
O bayağı nadir bir şey. Sana bir şey itiraf edeyim mi Onur?
Evet.
Geçen sezon hani biz şey yaparken, raid farm yaparken sen AFK <laughs> bırakmıştın.
Hı.
Ben de seni <laughs> köşeden aşağı etmiştim.
Oha, o yüzden mi öldüm?
Evet, suya düşersin diye etmiştim. Sen de gittin villager'ın üstüne düştün.
Abi.
<laughs>
Oha.
<laughs>
Oğlum suikaste bak. Beyler şu çöpleri yere atmayın be.
Ah lan.
Yemek atsanız da <laughs> ölüyor.
Yemek atsanız ölüyorum.
Klasik bir Asım.
Başlangıç Minecraft oyuncusu.
Ay, averaj. Direkt çırılçıplak madene girer.
Averaj Asım. <laughs>
Oha. Oh, ne?
<laughs>
Ne?
Oğlum 360 360 çekip orada Onur'u <laughs> çok komikti.
Oha. Ne? Hoş geldin Asım.
Hoş bulduk. Merhaba, ben ölüyorum.
Geçmiş olsun kanka.
<laughs> Ortalama Asım gameplay.
<laughs> Orta, ortalama ağzım konuşma kanka ortalama.
Gelir gelmez ölüyorum der. Oğlum biz niye bu çukura girdik ha?
1,5 canım, 2 açlığım var.
Ölüyorum.
<laughs> Bana ekmek verin.
<laughs>
Oha, bu ne lan? Lan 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 lan. Oğlum direkt yerde direkt hayvanat gibi delik var. O ne lan?
Oha bu ne lan?
Oğlum ya.
Lan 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 lan.
Öldüm.
Oğlum şey lan, böyle Konya'da yeraltı kaynağı bitince oluşan çukurlar gibi lan.
Obruk.
O direkt
Obruk.
Aynen obruk obruk.
bildiğin yerin içerisinde 150 blokluk bir delik var. Hayvan gibi bedrock gördüm.
Değil mi değil mi? Abi şaka mısın? Nasıl bir aim'dir o? <laughs> O nasıl bir aim'dir?
Tek attı lan.
Ulan ya.
Yürüyordum yani, koşuyordum.
Adam tek yedi.
Koşuyordum iyi.
Oha.
Adam tek yedi.
Beyler bu arada 4 kişi geziyoruz. Elmas bulursak 4'e böleceğiz.
<laughs> Şey var
Evet, bir elması
<laughs>
ya.
var.
Video var ya, şey yapıyor, yarışma yapıyorlar, 100 TL var ortada. Kız kazanıyor, sonra ikiye bölüyor parayı, kardeşine veriyor yarısını.
<laughs> Hadi Nether'a gidelim. Oha. Fena değil lan. Oha. Şu kemikleri al. Şu kemikleri al. Beyler
Aç adama bak ya, direkt kemikleri rushladı adam.
Beyler bir spawn point çekmemiz gerekiyor gibi. Yatağı olan.
Yok.
yatağı yok kardeşim.
<laughs>
<laughs> Bir an düşündüm var ya.
Aa, Bastion var lan. Arda gördün mü minimap'ten?
Gördüm evet, Bastion.
Ya.
Tam chat'e yazıyordum Bastion diye. O sırada sen şey yaptın.
Of of.
Oğlum ama içimizden
Şu yönde.
Gidiyor muyuz?
geçerler Arda.
Şu yönde ve şey biraz Sıkıntılı çünkü lavdan geçmemiz gerekecek.
İhtiyacım var.
Aa, bundan şey çıkabilir lan değil mi? Netherite şeyi.
Evet işte.
Oh, gir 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 gir.
Şey, lav kovası tutun elinizde. Brute gelirse üzerine lav kovası dökün.
Öyle yapacağım da oğlum Brute benden kaçtı.
Oğlum acaba ne kadar efektif olacak Arda?
<laughs> Bu arada çok efektif.
Abi ya.
Çok efektif. Direkt ölüyorlar, evet.
Oğlum acil çıkışımız ne beyler?
Direkt tek yiyorlar.
Yok değil mi?
Yok.
Oğlum burada iki Brute var, gelmiyorlar ya.
Geldi geldi. Dök lava.
Bir dakika abi <laughs> vuramadım.
Ya hacı yukarıdan döksene, kafalarına dök.
Lan yukarıdan mı?
Yukarıdan kafalarına dök. Aynen.
Beyler aşağı katta bakalım mı? Bir tane var.
Bak onu iki
Altımızda var. Heh aynen.
Kanka
tane gördüm ben ama.
Aynen hadi.
herkes dondu mu yok? Aynen dondu.
Lavı dök, lavı dök, lavı dök. Şurada, şurada, şurada. Oh yapma, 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 yapma.
Abi altında kalmayın Onur. Onur.
Salak.
Onur yukarı blok yap, tower up yap, tower up yap. Aynen aynen tamam.
Oh.
Ulan düşen toprağa ölüyordum az daha.
Lan.
Gravel'a ölüyordum.
Oğlum Arda ne yapıyorsun?
Aa, olur.
Niye altımı kazıyorsun? Beyler o kadar geldik ki ben atlayayım mı artık?
Spawnerları da var ya, onlar da sıkıntı. Yok, atla.
Spawnerlar nerede?
Birisi atlasın oğlum.
Magma spawnerları var aşağıda.
Spawnerları kırın.
Onları kırmamız gerekiyor.
Allah o ne?
Oğlum hiçbir şey yok mu lan? Bu ne?
Oğlum.
Beyler ne var ne yok aldım. Sıkıntı yok yani.
Arda geliyorlar.
Beyler size iyi bir haberim var.
Ne? Nedir şey geldi mi? Netherite şeyi?
Geldi.
Oo, kaç tane?
Bir tane.
Olsun olsun. Onu sakın sakın harcama.
İki tane elmas kılıcım var.
Sakın harcama.
İki tane elmas kılıcım var.
Bende de bir tane var.
Kanka siz nereye çıktınız?
Harca.
Elmas kılıcım.
Oğlum altın blokları almadın.
Oğlum o riske, evet o riske değmez şu anda.
Siz alın, siz alın, siz alın.
Çünkü ben sandığı açtım ya. Direkt piglinler Among Us'lanabilirler.
Oğlum çok da zor olmadı lan Arda.
Değmez mi diyorsun?
Ne diyorsun?
Evet, görevimiz imkan.
Görev başarılı. Bir bakabilir miyim? Nasıl gözüküyor? Yeni smithing template de böyleymiş arkadaşlar. Artık netherite set yapmak için bunu kullanacağız. Ve bunu da işte bu Bastion'dan uzun uğraşlar sonucunda bulduk. Arda bak onu sakın kaybetme Arda.
Gözünü seveyim.
O template var ya.
Lava atayım mı?
<laughs> At kanka <laughs> lütfen.
Oğlum en değerli eşyamız o şu an. Beyler hadi buraya yerleşiyoruz hadi.
Neydi?
Koyun her şeyinizi koyun. Beyler ortak ev mi yapalım yok ayrı ayrı mı?
Dur taş kazma
Oğlum bir adet Toki, herkes ayrı katta yaşıyor.
<laughs>
<laughs> Bir adet.
Kabul bu arada. Gayet gayet mantıklı.
4 katlı. Oğlum çok çirkin olur ya. Yok yapma.
Oğlum
<laughs>
Komik olur direkt hiçbir şeyin ortasında bir adet Toki var.
komik olur. Evet gayet komik olur. Bunu yapalım.
Pembe Toki değil mi? Tamam hadi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamam.
8'de 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, sonra 1, 2, 3, 4, 5.
Ama bak şurası
Hayır hayır şöyle şöyle.
<laughs> beceremediniz.
Bu çok saçma oldu beyler, bu ne lan?
Oğlum güzel yapacağız ya.
Okey.
Sakin sakin.
Yani olmayacak.
<laughs> Direkt saçma sapan asimetrik.
Kapımız mükemmel kanka.
Nasıl asimetrik mi? Bir metre asimetrik mi?
<laughs> Evet.
Oh.
Evet.
<laughs>
<laughs> Niye asimetrik Arda?
Oğlum asimetrik değil ki lan.
Ay.
Doğru bu arada.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Lan Arda buraya gel, buraya gel. Buradan bak.
<laughs>
Nasıl duruyor merak ettim.
Oğlum bunu kim yaptı bunu?
Dur lan bir bakacağım.
Sen yaptın oğlum.
Oğlum mega proje, mega proje. Direkt oyun sonu base'i. Hayvanat gibi Toki.
Oğlum daha elmasın bile yok.
<laughs> Kanka bu arada Toki'de bir bina yapmayacağız.
Ne yapıyorsun?
10 tane bina yapıp şehir falan kurmaya başlayacağız değil mi
Evet şey
Arda.
yavaştan abi?
site yapacağız, site yapacağız.
Kanal mı açıyorsun oğlum?
Şey yapacağız Toki'de.
Ne yapıyorsun? Çekil şuradan.
Bak burası şey bitiş kısmı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arda sakin ol, sakin ol.
Tamam bak burada bitiyor.
Sakin ol, sakin. Tam 4'e nasıl böleceğiz?
Ha.
Hadi 4'e bölelim.
Adamın apartmanı burası. Bakalım yarı noktası şuraya kadar. Sonra geliyor geliyor geliyor. Şöyle geliyor.
Oğlum
Bunlardan biri ön tarafın tuvaleti, biri arka tarafın tuvaleti.
direkt şey
<laughs>
Aa mantıklı
yapıları böyle.
Ama abi.
lan. Oha.
3'e 3'lük tuvalet yapamazsın ki ama.
Yapıları böyle direkt.
Oha çok iyi, tamam.
Direkt şey orijinali de böyle bu arada.
Dur bir dakika.
Evet evet. Direkt apartman tasarımı yapıyorum.
Ya bak ya.
Oğlum şey çok komik. Direkt biz burada bunu yapmaya uğraşıyoruz. Boran peaceful bir şekilde tarla yapıyor adam. Bone meal falan kazıyor.
İkinci kısmını duyamadım.
Lan biz 5 kişiyiz beyler. Onu unuttunuz mu?
Adaya kim veda edecek?
<laughs> Bir sahiplen.
<laughs> Adadan o oy kararıyla kim veda ediyor?
Kanka.
Ben göl manzaralı oda istiyorum.
Kanka.
Aa, Arda elimizde yok.
<laughs> Evet.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize o zaman o yok bu yok.
Bura benim odam lan.
Şimdi benim balkonum nerede olacak?
Benim <laughs> balkon. <laughs>
<laughs>
Evet güzel, böyle güzel.
Oğlum bu nasıl oluyor? Tabelanın önünde bir şey yazıyor, arkasında başka bir şey yazıyor.
Ne? Nerede?
Evet o özellik var.
Lan?
O yeni özellik.
Oha bir dakika.
Nasıl lan? Sihir. Arkasında 31 yazıyor, önünde Ankara Messi yazıyor.
Sihir.
Beyler ben Deep Slate Brick döşeyeceğim yere. Siz istiyor musunuz?
Ben de yere deep slate brick yapmak istiyorum ya da calcite yapacağım.
Oğlum canınız ne istiyorsa onu döşe.
O herkes istediğini döşüyor yani.
Aa orada. Bu ne lan?
O adam ne? Aa, değişik. Bilmiyorum ben,
Bakayım.
Ama yok ya.
yok, afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Yok bana gitmez.
Su koydun mu? Ben de geleyim lan.
Dur çekme, suyu çekme. Tamam.
Çekse gülerim var ya, ikimizi de gebertirdi.
Nerede? <laughs> Kanka demir kazmam kırıldı.
Oğlum ne oluyor lan aşağıda birileri sürekli şey kaz.
Taşla devam ediyorum ya.
Burası kurtlar sofrası Arda. <laughs> Gel katıl.
Bilmiyorum, kalsit çok da iyi olmaz gibi. Ben sadece size kalmasın diye kazıyorum.
<laughs> Ne?
<laughs>
Adamın amacına bak. Atma lan.
Lan.
Hasan.
<laughs>
<laughs> Ya sal.
Lan dur dur ya, dur al.
Oğlum sakin. Sakin sakin. Bakın. <laughs> Birisi koysun hepimiz çıkalım. Aynen.
Ah! Lan!
Bulmadan çıkın sadece.
Şerefsiz. Hayır, hala koymaya devam ediyor. Oğlum vallahi sen pissin. Ben burada kalacağım lan. Yapma yapma yapma. Vallahi yapma.
Boğulacağız boğulacağız ya. Aa yetti lan galiba. Oha yetti.
Onur, Onur, Onur.
Heh.
Şeylerini atsana, ametistlerini.
Fazlasını bana atsana.
Al. Ya oğlum var var bende.
Fazlasını bana atsana Onur. Onur.
Atarım çekil.
Ametistlerini atsana Onur.
Fazlasını atsana. Onur.
Atıyorum. Bir de ametistler al.
Onur, Onur lan.
İki tane.
Ha?
Oğlum şurada ne var lan?
Ne? Oha o ha senin yaptığın şey oğlum ne yap?
<laughs>
Lan Asım. Ya oğlum. Adam herif oyalama taktiğiyle.
Onur gelsene be.
Oğlum gel lan buraya.
Onur, Onur, Onur.
<laughs>
Oğlum kalsitimi geri ver Asım.
Kalsitimi geri ver.
Zeminimi geri ver.
Kireçimi bana geri ver.
Evet şu anda Toki'mizin yapımları bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Herkes istediği gibi zeminini seçti. Ben de kalsit seçtim. Bence güzel oldu bu zemin. Ve bakalım bittiğinde nasıl olacak.
Şey vermedi.
Kapattınız mı?
Bedoman vermedi.
Kapatamadım. Lan
Ha vermedi.
Oğlum
verdi işte.
Aha
Ya
kumpada koy.
vermedi.
oğlum. Ya Arda.
Aha vermedi.
Arda ya. Tane.
Lan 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 ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Sen
Bunu
O ne?
kal kanka.
alırız.
Baltalı mı vurdu bana? İki canım var, iki canım var.
Tam iki tane duruyor.
Ne oldu ne oldu ne oldu bana?
İki tane duruyorlar kanka.
Tek vurdu, tek vurdu, tek
Kaç kaç kaç.
Koy.
vurdu, tek vurdu.
Kaç kaç kaç.
Bu adamı öldürmeyin. Bu adam kalsın.
Har.
İşaretledik.
Oğlum çok uzun süre öldürmezsek lose verecek.
Versin kanka, ne olacak?
Versin.
Ya vermesin.
Villager'lar mı ölüyor? Tek mi yiyor?
Oğlum versin versin. Sal şunu.
Villager'lar tek yemiyorsa versin kanka, sal.
<laughs> Sal şunu.
Bedomen'den kurtulmak için başlattın, kurtuldun kanka, sal şimdi.
Egg Wars, Egg Wars.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Sal.
<laughs>
Öldürme öldürme sal. Lütfen sal ya yapma.
Uğraşan var mı kır? Oğlum toprağın içinden ilerliyorlar, hayır.
Oğlum adam
Lan Asım öldürmüş.
<laughs> Uzaklaşma, yukarı çık. Abi şaka mısın?
Lan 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 lan. Oğlum ölüyorduk ölüyorduk var ya, ne yapıyorsunuz diye lav koyuyorsunuz, manyak mısınız?
Ben kaçıyorum, ben yokum kanka, devamında gözünüzü seveyim.
ben de yokum beyler.
Oğlum hiçbiriniz fark etmediniz mi lan?
Aman unutuyorum burada şeyleri. Hayır.
Neyi?
Allah Allah, fark etmeyin o zaman, dur bakalım.
Kendi katını çıkıyor herif. Ya sal Asım ya. Şu katı çıkma artık. Kaçak kat çekmeyin demedim mi beyler?
<laughs> Nasıl yani, gece kondulaşamıyor muyuz?
Adam kaçak kat çekmiş.
Adam yanında karpuz ve rakı getiriyor.
Bir dakika. Bu yenmiyor mu?
<laughs> Lan ne yaptın?
Bir dakika bu yenmiyor mu?
Oğlum o şey iksir için kullanılıyor. Adam altın karpuz yapmış.
Lan bu yenmiyor mu?
Onur şaka mı yapıyorsun?
Abi başarsanız var ya.
Beyler şey var. Vex var. Vex var. <laughs> Vex var.
Vex biraz sıkıntı ya.
Vex 3.5 kalp vuruyor. Hayır 4.5 kalp vuruyormuş.
Ne? Bu o kadar da zor değilmiş be. <laughs> Falan
Easy ya. O neyine öldüğümüz ki.
Burada gelmiş lan adam nereye gitti?
<laughs> Oğlum eşya yok. Adamın eşyası yok.
<gasps> Lavın etrafından dönüyor. Bu adam zeki. Lavı alıp yeniden koyman gerek.
Lan adam o. Adam benden zeki. Oh ne?
Niye her yer yanıyor şu anda?
Çünkü lav koydum öldürmek için.
Adama lava koymayı denedik. Adam lava koydu.
Aynen karnı.
Aa şurada krokodilli ve at binen herif var beyler. Bunu eve götürsek çok sarar bence.
Oh beyler çok
Şey.
Oğlum Onur mal mısın?
sarmıyormuş.
Niye adama kafa attın? Direkt adama gidip kafa attın sen. Sen niye bunu yaptın?
Ben Peaceful'a geçtim.
<laughs> Hala elimde ondan var.
Tohum ekiyorum beyler.
<laughs> Ben de katılıyorum kanka sana, boş ver bunları ya.
Katıl katıl. Çok güzel orada. Daha sonra Asım'ın çıktığı kaçak kat güzel gözükmediği için onu kaldırdım ve binanın etrafını biraz güzelleştirdim. Bence böyle daha güzel gözüküyor binanın etrafı. Bu arada Arda Sniffer Egg bulmuş ve buraya da koymuş. Bunlar da büyüyünce içinden yeni bir mob olan Sniffer çıkacak. Evimizin çatısı için Deep Slate kullanmak istiyorum ama hiç Deep Slate'imiz kalmamış. Bu yüzden şimdi gidip biraz Deep Slate kazacağım. O zaman ben şuradan madene doğru giden bir merdiven yapmaya başlıyorum. Buradan en aşağıya doğru kazacağım. Ve şu anda eksi 59'a geldik. Burada bu şekilde hem elmas arayacağım hem de istediğim taştan almış olacağım. Deep Slate'ten yani. Ve bakalım elmas bulmam ne kadar sürecek, siz de tahmin edebilirsiniz. Ve sonunda elmas bulabildim. Bakalım kaç taneymiş. 1, 2 ve evet galiba sadece 2 tane. O zaman şuradan devam ediyorum. Bu kadar Deep Slate yeter. Artık evin çatısını yapmaya başlayabiliriz. Bu Sniffer büyümüş bu arada arkadaşlar. Bunu ben hemen şuraya bir yere bağlayayım. Kaçmasın. Koklaya koklaya geliyor bak. Aa yattı.
<laughs> Aha.
Aa çıkarıyor bak bak bak. Çıkar çıkar çıkar. Sende mi?
Kim aldı?
Bakayım.
Aynen, burada koyduk, bakalım büyüsün bu. Torch Flower'da yeni gelen bir çiçek arkadaşlar. Ve ev şu anda tamamlandı arkadaşlar. Giriş tarafı bu şekilde gözüküyor. Buralarda böyle bahçelerimiz var. Buradan bu şekilde giriyorsunuz. Ve içerisi de şu anda böyle. Burada böyle gördüğünüz gibi 4 adet farklı farklı odalar var. Ve benim odam da burası. O zaman bugünlük videonun sonuna gelelim. Eğer Limon SMP'nin 2. sezonunun 1. bölümünü beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bir şey demek ister misin?
Hayır.
Peki.
<laughs> Abi neden?
Hadi görüşürüz. Ben kaçtım.
Görüşürüz.